Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Divan Kurulu'nda başkanımızdan çok önemli açıklamalar geldi. Flash açıklamalar geldi. Borcumuz açıklandı. Trabzonspor takımımızın transferiyle alakalı önemli detaylar verdi başkanımız. E, projelerle alakalı müjdeler verdi başkanımız. Ve bu detayları şimdi sizinle beraber yorumlamak istiyorum. Transfer gündeminde önemli detaylarımız var. Gelecek ve gidecek konusunda sizlere özellikle söylemiş olduğum gibi gideceklerin arasında sürpriz isimler de eklenebilir dedim ki başkan bunu resmen açıkladı arkadaşlar. Burada önemli detaylarımız var. Bütün bu detayları konuşacağımız dolu dolu bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum. Burada otuz bir sıfır üç iki bin yirmi beş itibariyle kısa vadeli borçlarımızın dört milyar dört yüz üç milyon T L, küsuratlarını söylemiyorum. Uzun vadeli borçlarımızın bir milyar dört yüz yetmiş yedi milyon T L olarak açıklandığını söyleyebiliriz. Çok ciddi bir rakam. Borcumuz beş milyar üç yüz yirmi üç milyon T L. Güncel şu an anlık borcumuz bu. Denetleme kurulu olan söz olan Muhammed Zeki Paşaoğlu'nun otuz bir Mart iki bin yirmi beş tarihi itibariyle borcun beş milyar üç yüz yirmi üç milyon T L olduğunu açıkladığını söylemek isterim. Tabi şöyle bir şey diyebilirsiniz. Hani Bankalar Birliği'nden çıktık, sermaye arttırımına gittik. Neden bu borç düşmüyor? Bir, sportif başarımız yok. Oyuncu alım satımlarında problem, problem var. Başkan biraz sonra konuşacağız. Gelir ve gider dengesinde bazı bozukluklar var. Ve transferlerdeki bu hatalarımızdan dolayı, kurun sürekli hızlı bir artışından dolayı tabii ki de bu borç yerinde durmuyor. Ve başkan gelir ve gider dengesizliğinden de şikayetçi olduğunu söylemek istiyorum. Bunların hepsi üst üste geldiğinde bizim burada ekonomik anlamda sıkıntımız var. Bu borcu bitireceğim diyor, sıfırlayacağım diyor başkan. Hala aynı şeylerden bahsediyor. Sürekli bir hamle, sürekli bir yeni yapılanma deniliyor. Şimdi projelerle alakalı müjdelerimiz var. Onları da konuşacağız. Transferle alakalı detaylarımız var. Onları da konuşacağız. Mesela U on dokuza bir açıklama getirelim şöyle bir. U on dokuzla alakalı dedi ki turnuvada yabancı oyuncusu bulunmayan tek takım Trabzonspor'du. Bu herkes tarafından saygıyla karşılandı. Anadolu'nun çocuklarıyla yola çıktık ve önemli başarı elde ettik. İnşallah bu sezon U on dokuz takımımız ligde şampiyon olacak. Artık bir bu mutluluğu bir kenara park edip bu çocuklarımızın A takıma geçişlerine daha kontrollü ve baskıcı olmadan A takım teknik direktörümüzün kontrolünde bu süreci geçirmeliyiz demiş. Nokta tespit. Bu oyuncularımızın başarılarını artık bir tarafa koymamız gerekiyor. Ertuğrul Doğan Başkan dediği gibi evet çok konuştuk. Hakkını ve aldılar. Hakkını verdik. Maddi manevi. U on dokuz takımımız hakkını aldı. Maddi manevi arkadaşlar. Gerçekten böyle. Artık buradaki iş bu oyuncuların, bu oyuncuların A takıma çıkışı. Bu süreci doğru yönetebilmek. Fatih Tekke'ye bırakmış gibi görüyorum ben. Buradaki başkanımın açıklamasına baktığımda Fatih Tekke'nin kontrolü altında olacak diyor. Bizim için önemli detaylardan bir tanesi buydu. U on dokuz takımımızın başarısını gerçekten bir tarafa park edip önümüze bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada ben de o şekilde düşünüyorum.
Tabii e, Fatih Tekke'nin gelişiyle beraber başkanımızı tebrik ederim diyor. Fatih Tekke geldikten sonra çok başarılı bir süreç getirdi. Kendisini tebrik ediyorum dedi. Buraya kadar gelinen süreçte sahada sizleri mahcup ettik diyor. Skorlar alamadık diyor. Ve e, Fatih Tekke ile beraber bu skorları almaya başlandı. Sizlerden özür diliyoruz diyor geçmişe dönük ama şu an Fatih Tekke'yi de takdir ediyor arkadaşlar. Aslında Trabzonspor takımımızın en büyük sorunu gelir ve gider dengesindeki o bozuklukta arkadaşlar. Dengesizlikte. Bakın biz e, bu gelir ve gider dengesizliğinin en büyük nedenlerinden bir tanesi. Sezon başına kötü girdin. Avrupa kupalarından elendin. Şampiyonlar Ligi'ne katıldığında on milyon euro Avrupa'ya pardon gittiğinde on milyon euroya yakın para kazanıyorsun. Artı oyuncularımızın orada değerleri artıyor. Artı her galibiyet beraberliklerde milyon eurolar geliyor. Sen bu paralardan kaç, uzaklaştın. Gittin e, milyon eurolardan uzaklaştın. Gittin e, transferlerde hatalar yaptın. Saha sonuçlarını alamadın ligde. Birçok maç kaybettin. E, reklam sponsorları alamıyorsun. Şamp- Avrupa'ya gidip gidemeyeceğin belli değil. Kimse sana gelip reklam vermiyor. Sana para yatırımında bulunmuyor. Hisselerin var. Her şey bir zarar gördü. Burada da Trabzonspor takımımız gelir ve gider dengesiz olan zaten çok ciddi bir fark varken bu fark daha da açılmış oluyor. Burada da problem yaşıyoruz. Asıl problem gelir ve gidersiz dengesizliği. otuz otuz beş milyon euro arasında Trabzonspor'un bir gelir var. doksan beş yüz milyon euro arasında bir gider var. Çok ciddi bir rakam. beş milyar üç yüz milyon civarında bir borcumuzun olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Her yıl bu borcun faizini ödemek durumundayız. Faizler de yüksek olması bizim dönemimize denk geldi. Yıllardır biriken vergi borcunun faizi var. Bu vergi borcunu sıfırlayacağız. Sermaye arttırımı tekrardan geliyor gibi gözüküyor. Maliye Bakanımızın bu konuda hassas ilk geldiğimiz bedelli sermaye arttırımıyla birlikte Bankalar Birliği'nden çıktık. Bundan sonraki süreçte de üç nokta iki milyar bir gelir bekliyoruz. Bu çalışmayla birlikte Mayıs ayının sonunda Haziran başlarına Trabzonspor'un borcu iki milyar civarına gelecek. Bu borcu sıfırlayacak ve üzerine paya, para koyacak kadar projemiz hazır dedi. Bence çok büyük bir müjde. Mayıs Haziran'da bu borcu e, e, böyle heyecanlı anlatmaya çalışıyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Başkanın söylemleri gerçekten heyecanlandırıyor bizi. Yani içimdekileri size yansıtmaya çalışıyorum. Çünkü başkanın söylemleri gerçekten çok değerli. Haziran ayında sıfırlayacağım diyor. Bu sefer hani e, bo- vergi borcunu da sıfırlayacağız diyor. Yeni sermaye arttırımlarımız, yeni projelerimiz hazır diyor. Ya bu söylemler heyecanlandırıyor. İyi bir de takım kurduğumuzda, sportif anlamda sahaya yansıttığımızda tadından yenmeyecek şeyler bunlar ama inşallah bu söylenenler lafta kalmaz. İnşallah bu söylenenler e, yapılır, gerçekleştirilir. Kartal ve Akyazı projeyle ilgili bilgi verdi. Diyor ki Kartal projesinden yıllık on beş milyon euro gelir bekliyorum diyor Kartal projesinden. Oradan elde ettiğimiz gelir ise bugün itibariyle on sekiz milyon T L diyor. Bak on sekiz milyon T L gelir ediyormuş, ed-, alıyormuşuz. Çok düşük bir rakam. Gerçekten çok düşük bir rakam. Orada hayata geçireceğimiz proje kap tamamlanmasıyla on beş milyon euro gelir bekliyorum diyor. Gerçekten önemli. Akyazı'da ise yüz seksen dönüm arazinin tahsisi ise tamamen Trabzonspor'a yapıldı.
Bu tapular alındı. Gerçekten müthiş haberler. Ben buraları Trabzonspor'a gelir getirecek hale getirmek, stadyumun tahsisini aldık ve artık Trabzonspor'a aittir demiş. Trabzonspor'umuzun stadyumunun olduğu arazinin tamamını da Trabzonspor'a kazandırdık. Çok güzel haberler. Buralardan satılmasını istemiyorum. Bunu hep birlikte tartışacağız ve birlikte karar vereceğiz. Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde de tamamının Trabzonspor'a tahsis edildi. on dokuz dönüm arazi bizimdi. Şimdi oradaki işgalci olduğumuz elli dönümlük arazinin de tapusunu aldık. Ya arkadaşlar, müthiş işler. Ertuğrul Doğan başkanımı canlı gönülden tebrik ederim. Nasıl bu vergi borçları, her şey bunun üzerine Ertuğrul Doğan'ın dönemine denk geldi. Faizler bindi. Burada biz e, konuşuyorsak, sportif anlamda eleştiriyorsam bu yaptığı işlerde onun dönemine denk geldiğinden dolayı en büyük e, takdiri başkan alması gerekiyor. Nasıl o vergi borçlarına geçmişte hataların, hataların, yapılan sıkıntıların bütün sorumluluğunu Ertuğrul Doğan mırın kırın yapmadan ödemeye çalışıyor, sıkıntıyı çözmeye çalışıyorsa ben burada Ertuğrul Doğan başkanımızın hakkını veririm arkadaşlar. Çok ciddi yatırımlar var, çok ciddi projeler var, çok ciddi gelirler var, getiriler var. Bunları da ben konuşurum. Konuşmamız da lazım. Sahip çıkmamız gerekiyor. Başkan iyi işler yapıyor, önemli işler yapıyor, sahip çıkmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yani e, bir başka detayımız, bir basket takımından tekrar futbol atlayacağım. Diyor ki değerli iş adamlarımız sponsor olmaya davet ediyorum diyor. Basket takımımız için konuşuyor. Trabzonspor camiası özel olarak ricamda daha önce görüşme yaptığımız kadın voleybol takımı yeni sezonda sahada olacak. Türkiye Kupası'nda finaldeyiz. Tekke geldikten sonra başarılı bir süreç götürüyoruz demiş. Üç tarafta da sponsor arıyor başkan. Ve bunu bizlerden e, istedi başkan arkadaşlar. Bunu da sizinle beraber böyle bir konuşmak istedim. E, artı bir önemli, bence çok flash bir açıklama var Osimhen'le alakalı. Onu da konuşup transferdeki önemli detayları konuşacağız. Başkan Doğan diyor ki gelir gider dengesizliğini gidermek zorunda olduklarını vurgulayarak birçok proje, birçok arazi kazandırsak da sorun çözülmüş değil. Problemin çözülmesi için gelir gider dengesini sağlamam lazım diyor. Bakın transferle alakalı şöyle açıklamada bulundu. Elimdeki beş oyuncuya çok ciddi teklifler var dedi. Şimdi bu oyuncuları zaten bugün videomda konuştum. Gene konuşacağız. Sponsorluk projelerimiz var. Sorunlar bitmedi. Sorunların bitmesi için herkesin desteğine lazım dedi. Herkese ihtiyacımız var. Taşımı suyla değirmen döndürmeye çalışabil- çalışabilirdim. Transferlerde hatalar oldu. Şunu yapabilirdik. Banka Birliği borcunu kapatmayıp Osimhen Galatasaray'ın on beş verdiğinde yirmi verip çözebilirdim diyor. Çözüm bunlar değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Başkan burada şimdi diyor ki ben diyor İyi transferler yapabilir. Bakın başkan burada aslında şunu söylüyor bizlere. Diyor ki ben burada iyi transferler yapabilirdim. Dünya markalarını getirebilirdim. Önemli paraları da yatırabilirdim. Ama diyor çözüm bu değil. Ben burada getirmek sadece bir transfer yapmakla bu işi çözemem. Hani yirmi milyonu otuz milyonu getirsem iki gün sonra bu takım bataklığa doğru gidecek. Ekonomik anlamda problem yaşayacak. Ben buna istemedim. Ben takımın ekonomik bütçesini düzeltmeyi tercih ettim diyor. Sportif anlamda parayı basar, ben o sahada sportifi getirirdim bir şekilde diyor. Ve ben bunu doğru bulmadığım için yapmadığıma getiriyor. Ben bu şekilde yorumluyorum. Tamam, eleştirebiliriz, bu konuda konuşabiliriz Ertuğrul Doğan Başkanımızı. Evet, doğru bir düşünce mi var? Doğru bir düşünce var. Gerçeklerimiz ortada mı? Gerçeklerimiz ortada. on beş yirmi milyon euro verip e, oyuncu getirebilirdim diyor. Ama ben orasında değilim başkanın bu açıklamasında. Tamam, yıldız oyuncu getirebilirdin. Ekonomik tabloyu düzeltmeyi tercih ettin ama getirilen oyuncular geçmişe dönük döndüğümüzde hatalar var. O hataları da yapmamak lazımdı diye düşünüyorum. Bu dönem beş tane oyuncuma transfer teklifi geldi diyor. bir. Pedro biliyoruz. iki. Mendy biliyoruz. Bunu ben daha bu sabah konuştum. üç. Batagov bunu biliyoruz zaten. üçü resmen açıklandı. Burada Uğurcan Çakır ekleyebilir miyiz? Ekleyebiliriz. Draguş'a teklif var. Bunu ekleyebiliriz. Ee, onun dışında Batagov söylemiştik. Uğurcan Çakır'ı, Mendy'yi söyledik. Genç oyuncularla alakalı doğru hamleler, doğru transferler yapıldı ve bu oyuncularımıza da teklifler geliyor. Bunları zaten sizle beraber paylaştım. Trabzonspor takımımızdaki bu gelişmeler e, zaten sizlerle beraber daha bugün değerlendirdik. Bugünkü videomuzun içerisinde bu oyuncular var. Teklif gelecek, gidecek, sürprizler olacak da diye bunları sizlere aktarmaya çalıştım zaten arkadaşlar. Onun dışında e, onun dışında Trabzonspor takımımızda e, başkanımızın açıklamış olduğu detaylar bu şekilde. Ben de elimden geldiğince özet geçmek istedim sizlere. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. E, transferde söylediğimiz gibi isimler belli. Artık akşama bırakalım. Santrafor konusu, orta saha konusu, birçok detayımız var. Akşam bir videomuz gelir Allah'ın izniyle. Orada da bu detayları sizinle beraber paylaşırım. Bu videomuzun içerisinde başkanımızın önemli açıklamaları var. Flash gelişmeler var. Bu şekilde tamamlayalım. Ee, inşallah beğenmişsinizdir. Sizlerin de yorumunuzu bekliyorum. Bu borç olsun, sportif anlamda olsun, O S M konusu olsun. Bunlarla alakalı da yorum yaparsanız sevinirim. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.